Bugün Stranger Things beşinci sezon ve Vecna'nın büyük planı hakkında yeni set görüntüleri ışığında konuşacağız. Öncelikle Vecna'nın kaçırdığı çocukların nerede olduğu ve ne için kullanıldıkları netleşmeye başladı. Will'in vizyonlarında gördüğü çizimler ve sızan bilgiler Vecna'nın planını tamamlamak için toplam on iki çocuğa ihtiyacı olduğunu gösteriyor. Hesaplamalarımıza göre dördüncü sezondaki kurbanlar ve Demogorgonlar tarafından taşınanlarla birlikte bu sayıya tam olarak ulaşılıyor. iki Aralık'ta ortaya çıkan set fotoğrafları canlı bir organizmayı andıran devasa bir odayı gözler önüne serdi. Bu yapıda on iki adet sütun var ve her birine bir çocuk bağlanacak şekilde tasarlanmış. Görünüşe göre bu çocuklar ters dünya ile gerçek dünya arasındaki köprüyü kurmak ve Mind Flayer'a zihin hırsızı enerji sağlamak için bir tür batarya görevi görüyorlar. Bu teori dizinin yaratıcılarından Matt Duffer'ın Pinterest hesabından sızan konseptlerle de örtüşüyor. Orada Tree Flayer, ağaç hırsızı adında her şeyin merkezi beyni gibi görünen bir yapı var. Çocukların tutulduğu o sütunlu alan muhtemelen bu devasa yapının veya X boyutundaki ana merkezin ta kendisi. Max ve Holly'nin görüldüğü çöl benzeri manzaralar da bu teoriyi destekliyor. Özetle finalde kahramanlarımızın yok etmesi gereken yer X boyutundaki bu ana merkez olacak gibi duruyor. Her geçen gün yapbozun parçaları birleşiyor. Daha fazla detay ve teori için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.